Bir gelin adayı değil miyim senin için yok?
Örnek bir gelin adayı mı? Deli misin? Baş tacısın.
Niye bana vermedin o zaman?
İşte.
Gerçi senin aday olarak olduğun kişilere veremiyorsun.
Sana veremiyordum zaten ama eğer verebilseydim de vermezdim.
Hı hı. Nereden biliyorsun kendini seçileceğini? Gayet örnek bir damat adayısın yani.
O anki durumda pek, ya belki bir his, bilmiyorum.
Yani bilemedim şu an. Ama şey bir şey değil mi? O oylamada gerçekten insanlar objektif yaklaşsa eğer herkes hak ettiğini bulur ama kimse objektif. Yani adaletli yaklaşım yok. Yani ki mesela diyorum ki Ayça'ya diyorum ki Ayça gerçekten hani Semih'e neden verdin?
Hangi açıdan?
Mesela Melis için diyor. Ya da Melis'e neden verildiğini sorsan yine Semih için denir. Yani birleştirmek amaç onları. Hani birleştirmekse bu böyle bir şey altında o zaman söylenseydi ben bunu algılayabilirdim. Ama bu <clears throat> kral ve kraliçenin seçilmesinin amacı örnek yani sevilen bir şeyin, karakterin ya da davranışlarını daha uygun gördüğünüz.
Hı hı.
Hani bu ben demiyorum illa bir başkası da olabilir ama sebep olarak sorduğumda bunu sunduğunda bana anlamsız geliyor bunlar yani.
Bir soru daha vardı. Son zamanlarda özellikle çok dikkatimi çekmeye başladı.
Ne?
Batu'nun sürekli senin hakkında konuşması. Önceden Batu Erdem'le, Nur Erdem'le olacak, sen olmayacaksın kardeşim kusura bakma diye insanlara söylüyordu.
Şimdi tam tersini mi söylüyorum?
Bugün Erdem seninle de olmayacak kusura bakma falan ve senin adını fazla geçirmeye başladı. O sırada sende gülümsemeler oluyor. İster istemez insan düşünüyor.
Öyle bir şey dediğinde mi gülümsüyorum? Ne alakası var şu an? <laughs> Nereye çektin konuyu?
Çekmedim. Sadece kafama takılan bir soru.
Şimdi Batu böyle bir cümle kullandığında ben buna gülümsemiyorum.
Onu görüyorum.
Ben ne zaman gülümsedim? Batu'yla konuşurken gülümseyebilirim.
Yapma.
Batu'yla ilgili bir konuda gülümseyebilirim. Bunları anlarım ama Batu seninle ilgili işte Nur Erdem'le de olmayacak zaten dediğini ben ilk defa senden duyuyorum şu anda mesela. Ne zaman duyduk biz bunu?
Dün size verilmedi.
Verildi mi? Ben duymadım işte bunu.